Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben en son falan buraya kadar gelmiştim. beş yüze falan geldiğimde en az üç bin veya iki bin dokuz yüz yapacağım. Draco'yu çok yani çok yaklaşacağım almaya. Bunu gösterdikten sonra hemen ee, maçımıza başlayalım. Shelly'yi falan yirmi beş yapmaya çalışacağım. Aynı şeydeki hesap gibi ana hesabımı göstereyim hatta ana hesaptaki Shelly'yi. Ana hesaptaki Shelly e, yirmi beş rank gördüğünüz gibi. Şunları da bir alayım. Ana hesap oynamıyorum çok bayağıdır falan. Niye oynamıyorum diye sorarsanız canım istemiyor, sevmiyorum. O yüzden. Kaptan Kar gelmiş. En eski kostümlerden bir tanesi. Ben bunu hesabıma alayım. Bayağı eski çünkü. Ana hesapta gördüğünüz gibi bu şurada şey var. yirmi beş rank yazıyor. Burada da yazıyor hatta. Bir de Edgar'ı göstereyim. Edgar'da da burada yirmi yedi rank. sekiz yüz sekiz yüz beş kupa. iki, e, altın iki var. Gördüğünüz gibi. Sesim kötü olabilir. Sormayın onu yorumlarda. Ee, işte Aydın burada. Epic Prez Yunus Emre. Burada da Q R kodum var. Şu an S S alıp S S, S S derken yani hani linkleri yaparken ekran kaydı alıyoruz ya işte. Onu yaparak buradan da bana istek gönderebilirsiniz. Şimdi Yunus Emre iki hesabımı geçeyim. Geçtim ana hesabı. Ay, ana hesap diyorum Yunus Emre iki hesabına. Hangi kulübe gireyim onu da yorumlarda belirtin. Siz de şey yaparsanız, kulüp kurarsanız ona da gelebilirim isterseniz. Neyse biz hemen başlayalım. Hop üç, iki, bir başlıyoruz. Başladık. Hemen e, şurada Spike var yanımda. Kaka. Adam emoji koymuş, o da kaka. Oğlum kaka Spike mı istiyorsun sen? Spike oynayacak ama kaka Spike. Çok komik değil mi adamın emojisi kaka olması? Bence biraz da olsa komik. Gibi yani. Gel gel gel. Ben sana gösteririm. <laughs> Öldürdüm. Shelly'e falan güzel oynuyorum artık.
Niye güzel oynuyorsun derseniz sormayın. Güzel oynuyorum. O da yani benim güzel oynamamla ilgili. Bu arada et, benim YouTube'da falan değilken sabahleyin şeyde var ya, üf, konuşamadım. Durdu bir anda karakter. Yürütemedim. O sırada adam öldürdü. Yani sabahleyin falan oynadığımda tüm Edgar'lar şey, benim ultim varken tüm Edgar'lar benim üstüme atlıyordu ya. Yani ne gerek var yani? Mavi bu arada hemen benim üst tarafta şurada. Gördüm bakın mavi. Maviyi ben öldürürüm diye düşünüyorum yüküm olmasa da. Yara bandım dolduğunda kesin öldürürüm. Arkadaş olmayacağım. Arkadaş olmuş gibi yapacağım. Sonradan arkadaşlığı reddedeceğim. Bir ulti kasayım şundan. Ulti kastıktan sonra bunu satacağım. Mecburum çünkü. İmparator gibi. Adam zaten ilk başta bizi sattı. Görüyor musunuz? Öl lan öl, inşallah ölürsün oyunda. Neyse. Biz bir yara bandımızı dolduralım. Canımız fullendi. Adamın şu an bizi öldürmesi neredeyse imkansız. Oğlum nereye gidiyorsun? Hı? Sen de nereye geliyorsun? Hmm, çok vurdu, çok vurdu. Çok vurdu bu arada. Gelme, gelme. Gele, gele, gelme. Gelme, gelme. Neyse. <laughs> Gelebilirsin, sıkıntı yok. Oo, yedi yükü varmış. Gelme, gelme, gelme. Ne olur gelme, ne olur. Lan seninle arkadaş olalım bak. Çok iyi oynuyorum. Oha, beş bin yüz vurdu. beş bin yüz ne abi? Yorumlara Byron'un beş bin yüz vurması, ultisiyle tek seferde beş bin yüz vurması yazmayın. <laughs> Bir sürü de yorumla alakalı şey yap. Söyledim. Neyse, istediğinizi yazın, vazgeç. Ama Byron'la alakalı söylemeyin. <laughs> Yazmayın. Sonlarda falan e, yoruma ne yazacağınızı söyleyeceğim. Onu yazanlara buraya kadar izlediğini anlayacağım. G F G G. <laughs> Ne alaka lan bu isim? Random mu atmış birisi?
<laughs> Tekledim. Var ya, yara bandı olmasa yine de ölebilirdim ha. Öyle bir risk vardı. Biliyordum öyle e, ölebileceğimi falan. En azından yara bandını aldım. Oğlum istediğin kadar gel lan. Vay oha. İki yüklü altı yüklü adamı, yani dört yük yüksek adamı öldürdüm. Ömer abim diyordu ki yok sen bunu öldüremezsin, yok sen şunu öldüremezsin. Bu kadar yükü varsa. Şu an Ömer abim bu videoyu izliyorsa, ah bak altı yüklüyü öldürdüm, ultim vardı. Bak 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 bak. Oynayışa bak, oynayışa. Oğlum iki tane sıkıştırmayın lan. Adamlar bebek gibi, bot gibi sıkıştırdılar beni, neyse. <laughs> Var ya çok kötü ya. Çok kötü oynadım şu an. Serra Pro diye bir arkadaşım var. O nasıl videoyu çek- e, hızlandırabiliyorsa tek seferde falan. Ben de yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Bende öyle bir sıkıntı var. Hop hop. Ah, ağlıyor ya. Ağlıyor. Oğlum bebek misin? Niye ağlıyorsun? Bak beni darlama en son. Sen istedin dostum. Sen istedin lan. Sen istedin. Ama o istemedi mi? O beni öldür öldür demedi mi? Gel lan. Gel üstüme atla istediğin gibi. Yok arkadaş olmam. Arkadaş olmuyorum. Ultin geldiğinde üstüme atla da veya direkt. Bak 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 bota bak bota. Bütün botlar da beni buluyor ha. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Yedi yüklü adamı ben öldürdüm Shelly ile. Shelly'nin ultisi neredeyse tüm oyundaki karakterleri öldürüyor. <laughs> on, on, on kupa geldi, çok iyi. Acaba ne kadar var? Bakalım bir. on kupa geldi sadece galiba. Simay kim lan? Oğlum ben de Simay kim lan? Simay benim arkadaşım mı ki? Neyse ben en iyisi bir daha maça gireyim. üç, iki, bir maça girdik. Girdik gördüğünüz gibi. Hemen şurada üç yük gördüm. Şu an diyecek. Oğlum ben de o kostüm olsaydı var ya çok iyiydi ya. Bedava kostümle geziyor.
Ama ne yapayım, gizemli kostüm abi. Gizemli kostüm. Gizemli kostümle oynanmaz mı ya? Bedava gizemli kostüm verdiler ya. Ama gerçekten bedava gizemli kostüm verdiler ya. Bir de var ya, şey vermişlerdi galiba. Yanlışlıkla bu e, Squeak Busters Buster Shelly'e vereceklerini cadı Shelly'ne vermişler galiba. Bir dakika, e, saat on iki falan da. Ama o sırada ben okuldaydım. E, neydi? Akıl zekadaydım. O yüzden bulamamıştım. Ama öyle diyorlar yani, ben bilmiyorum. Öyle diyorlar ama yalan mı değil mi hiçbir fikrim yok. Adam orada bir tane hasar aldı. İki tane bir tane falan aldı. Evet. Belki o Shelly var ya. Belki burada olabilir yani. Yok. Tamam, Shelly ölmüş. Öldürülmüş, ben de öldürmüş olabilirim, hatırlamıyorum. Ama bak şu an her yerde olabilir. Şurada gibi hissettim ben de. <laughs> Öldü. Sekiz yüklü Shelly. Shelly ile sekiz yüklü adamı öldüren ben. Öldüm. Bu arada bir tane daha vursaydı ben ölmüştüm ha. Vuramadı. on bir. on bir. Ayağım açık, ayağımı elimle vuruyorum, çok güzel oluyor. Krab nasıl giriyor lan? Girmiyor lan bana krab. Krab. Neyse. Ona bunu boş verelim de. Angelo. Angelo. Angelo sen niye burada duruyorsun Angelo? Angelo bana sıkarsan öldürürüm. Angelo bana sıkarsan öldürürüm. <laughs> Bir vuruşta öldürdüm. Bana sıkarsan öldürürüm demiştim. O istedi ölmek. Ben de öldürdüm. İsteğini yerine getirdim çocuğun. Kötülük mü yaptım? Çocuğun isteğini, isteğini kabul ettim yani. Yaptım. <laughs> Var ya bir de sesim güzel olsa. Çocukla birlikte. Oğlum bot gibi kaçıyor ya. Ultimi göstermeyeceğim adama veya gördüğünüz falan. Yanımda da vantilatör var en azından da sıcaklaş. Hayır ya. Hiper şarjlı bir adam. Oy, Shelly'e bak. Shelly güzel oynuyormuş ha.
Ben de bir de ona giden bir tane adam vardı. Kimdi o? Edgar mıydı? Neydi? O, ha, aynen Edgar. O yükle. Ona yardım ettim o sırada. Yardımsever birisiyim. Sizle arkadaş olursam sizlere şey yaparım. Sizde de arkadaşlık davranırım falan. İyilik yaparım falan. Hayırı mı? Hayırı sandım. Ben burada yokum ama. Ben burada yokum ama. Ben burada yokum ama. Dur dur dur. Aha vurdum bayağı iyi. Hop hop. Hop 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 hop. Mal mısın oğlum? Niye dibime giriyor? Burada gerçekten mal gibi davrandı orada. Ayıptır söylemesi ama gerçekten şapşallık yaptı orada. Oğlum ultili Shelly'nin dibine gidilir mi Edgar olarak? Te Allah'ım ya, ben bu insanlara ağlı veremiyorum. <laughs> O sırada adam öldürüş. Bir de bir kere biz Piper'dan kaç yapıyorduk? Ben Piper'dım. Sonuncu kişiyi öldürmeden önce yükü alayım dedim. Sonra dibine gidip bulurum adamı dedim. Onu öyle yaptım. Ama sonra da aksesuar basarak arkaya bir tane vuruş attım Piper'la. Adama bir vuruş attım var ya. Değdi. Oğlum bu kadar proluk yok ya. Piper'dan kaç bile havalı hareketler yapabiliyoruz. Oğlum bak bebek gibi kaçıyorsun iki saat. <laughs> Kanka görüşürüz. İki kupa sonra yirmi üçüncü kademeye çıkıyoruz. Bu arada benim ana hesabımda zaten çok zor yapmıştım. İkinci yirmi beş rankı falan, yani ikinci yirmi beşi değil de ilk yirmi beş rankı çok zor yapmıştım. Bundaki ilk yirmi beş rankı çok kolay yaptım. İlk başta oynadım, sonra yirmi ranklara çıktığımda falan yirmi iki ranklara çıktığımda video çektim. Lan senin dislike'ına da başlayacağım he. Sinirlendirdim. Beni ben sinirden sinirlendirdi beni. Videodayken de. Şimdi bir şey olacak mı olacak? Oğlum bak ben normalde dodge'layacaktım da kötü yerden dodge'ladım. Hayır dedim. <laughs> Adam yükü alamadı en azından. Ben aldım.
Yoksa büyük verebilirdi. Hayır. Hayırım. Oğlum bir sakin ol. Oğlum vurma lan. <laughs> Y B J. Oğlum Y B J nasıl klavyeyi kırdı? Ben de, ben de aslında telefonu kırdım, bu te oynadığım telefonu. Kırdım. Ama öyle tamamen falan değil. Böyle e, çatlaklar var. Ben de vurarak kırdım. Ama normal tamamını kıramadım. Kıramıyorum. Neyse. O sekizsin ha. Üstüme atlarsan öldürürsün. Senden bir ulti kasalım kanka. Senden bir ulti kastık mı? Mükemmel o olacak. <laughs> Oğlum. <laughs> Gel lan, gel lan buraya. Gel lan. Gel lan, senden korkan senin gibi olsun. <laughs> Tam ultisi geldi adamın, atmıştı. Onda gözük. Aa dur, şey oldu. Galiba. Geldi. Kredi. yetmiş beş kredi. Bir de kupa yolundan iki yüz altı. Çok iyi. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Güzel. Var ya, ben bunları biriktireyim mi? Biriktirip en son açayım. En son bir tane shorts videosunda shorts videosu yaparım. Onda tüm hepsini alıyorum yaparım. Bence en iyisi böyle. Arkadaşlar ne oluyor? Bir anda ışınlandım böyle. <laughs> Şaka şaka durdurdum. Hop hop hop. Üç vuruşta aldım. Oğlum bak, sen bana vuracağın silahı ben. Vuruşu ben. Kanka ben şimdi sana nasıl öldüreyim? Ultiyle mi, normal vuruşla mı? Yoksa şeyle mi öldüreyim ya? Aktarlı normal vuruş mu? Ah, normal vuruş oldu. <laughs> Yara bandı da boşuna gitmedi ha. Ultiyi atıp adamı geriye sektirip aksar basıp öldürebilirim. Yani ulti atıp aksar basıp vurup öldürebilirim. Böyle bir şey var. Yapabiliyorum bazen. Çok kolay adam olduğunda. Veya direkt ultiyle öldürüyorum. Vurayım mı? Vurdum. Ay bak bu hareket. Bu hareket. Gördünüz mü? Adam direkt ölüyor yani. Ölmemesi neredeyse dünyada imkansız falan. Ultiye bak. Aa, üç, ilk üçe girdik tamam. En azından ilk üç. Oy, on bir yüz, ay on bir kupa. Birinci olan kişiden daha çok kazandım.
Oyunda birinci olan kişiden daha çok kazandım kupayı. Tabii bir kere oyun kazandıysa, yani tüm mesela kaybetti diyelim. Bundan önceki maç kazandı. Sonra bu maçta kazandı. İlk dörde girdi. O zaman yani bire girdi. O zaman on bir kazanır. Ama ben e, de beş kupa ve altı kupa geldi. O yüzden de güzel yani. İyi. Adamların hepsi easy geliyor şu an bana ya. Adamlar çok kolay ölüyor bana göre. Mesela senden ulti kastığında sen benim ultim sana tam vurduğumda falan geldi diyelim. O zaman sen de o sırada bana ulti attın, ölürsün mesela. Teklenirsin. Adamların hiper şarjı var, benim daha on bir seviye değilim ya. on bir seviye on, on bir seviye olduğum an hiper şarj alabiliyorum. Dükkanda bedavaya hala satıyorlar. Ben hala alamadım. Ama yani ana hesapta falan var zaten. O yüzden ona falan hiç gerek yok. Hadi be. İkisi de aynısını kullanıyor. Oğlum benim kalkanım var. on bir seviyesin ve kalkanın yok. Oğlum ne biçim şey ya bu? Ya kalkanın nasıl yok? on bir seviyesin. Ben daha on seviyeyim, adamın kal benim kalkanım var ya. Ben bu kadar da de değil yani. Ben bu kadar da değilim. Ben alıyorum yani. Güzel çünkü. Hayır hayır hayır. Oğlum çok sıkıştım. Çok sıkıştım. Çok kötü sıkıştım. Ölebilirim. Çok kötü yerdeyim çünkü. Üf. Ortada kaldım şu an. Ortada savaşmaya çalışıyorum. İlk altıdayım. Yani ilk altı, altıdayım şu an. Ölürsem ilk altıya girerim. Aha, burada adam var. Edgar, Edgar. Güzel, güzel, güzel. Mortis ve Edgar. Bir de bir tane daha Shelly var ama. O sıkıntı. Hop, bunu öldürdük. Oğlum aha tamam, ultisini harcadı adam. Benim önümü de kırdın, teşekkür ederim. Oradan geçmem lazımdı çünkü. Helal helal helal. Aha. Aha aha. Oy çok iyi. Oğlum ilk altı yerinden birinci oldum be. Var ya beş kupa daha geldi, on beş kupa. Beleşten on beş kupa kopardık. Var ya bunda da iki tane yirmi beş lira. Allah pardon. Yanlışlıkla döndürdüm.
Bunda da ikinci yirmi beşi yaparsak gerçekten ben proyum demektir yani. Çünkü ikinci yirmi beşi yapıyoruz. yirmi beş ve üstü. Ama benim Edgar ana hesapta yirmi yedi falan. yirmi yedi rank sekiz yüz beş kupa gösterdim çünkü hatırlıyorum. Onda o kadar uğraşmıştım ilk yirmi beş rank yapmak için. Ama bunda hiç uğraşmıyorum yani, kolay. Bunda videoyu çekiyorum ayrıca. O zamanlarda ben video çekmiyordum galiba. Öyle hatırlıyorum. Nisan'da falandık. Veya Nisan'dan aşağıdaydık. Öyle hatırlıyorum. Çünkü o zaman ben Nisan'da falan, Nisan'ın yirmi yedisinde falan, yirmi altısında falan başladı. Oğlum otomatik bastım ya. Oraya çok kötü attılar. Nisan'da falan başladım. Nisan'da başladım ama Meka var ya hani, Meka etkinliği gelmişti. Meka falan vardı. O zamanlar işte. O zamanlar başlamıştı. Bu arada diğer Carl falan var galiba bu hesapta. Carl yoksa da Carl'ı olan bir tane hesaba geçerim. Onda Carl'ı kasarız kostümle. Alabildiğim bir hesapta. Oğlum Carl'a baksana, beni iki saattir oynatıyor ya. Ama benim de bir sabrı taşımam gerek. Ama sen izin vermiyorsun yani. Oğlum önüme gelen tüm Jack'ler niye hiper şarjlı? Yani hepsi değil de. Niye hiper şarjlı yani? Oğlum çok mu seviyorsunuz lan Jackie'yi bu haritada? Anlam veremiyorum gerçekten. Anlam veremiyorum abi. Bu adamları ben gerçekten anlam veremiyorum. Nasıl? Niye böyle yapıyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Aslında ben senin dibine gitsem öldürürüm ha. <laughs> Dibine gitsem öldürürüm derim, öldürdüm. Beş yüküm var. Sen hayırdır? Sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır lan? Ha? Sen bize sen bize bahçıvanda gördün, bahçıvan mısın? Ben de V S de atabilirsiniz. O, onun da videosunu atarım. Şarjım kaç lan benim? yetmiş. Annem arıyor, bir dakika. Dur şey yapayım. Bir dakika yani. Tamam, konuştum geldim de. En azından dördüncü olmuşuz. Son on kupa yani birinci olursak Galiba birinci veya iki, ikinci değil de üçüncü olursak falan galiba geliyor. Dördüncü olmuşuz, çok iyi. Numarası gözüktüyse biraz da olsa pardon. Bilmiyorum çünkü çok da iyi. Neyse o zaman bir daha başlatayım. E, yirmi dört kademeye çok az kalmış.
Let's go get him.
Arkadaşlar oyunda bir tane Nita var. Altın iki jel Nita'sı var. Bence öldürürüz ya. Mirza. Mirza mı oğlum bir Mira. Mirza mı ne bu? Oğlum ne biçim isim lan bu? Sen de kesin başka değilsin. Buradan böyle bir adım var. Kesin demeyeyim de. O yüzden öyle bir adım var. Oğlum var ya Search'i de iyi oynuyormuş ha. Tamam gel arkadaşım. Gel. Senden bu ultiyi kasayım kanka. Sen de benden ulti kasacaksın. Kanka ulti kasıyorum lan. Helal olsun. Ama maalesef öldürmem lazım. Çünkü sen beni o zaman öldürürsün yani. Sen beni satarsın falan. Ulaşamam ona. En iyisi öldürmek. İkiye girdim. Maçı hemen ben birincilik yapayım geleyim. Birinci olamadım oğlum. Dondurucuyu attı, ben tam ulti attım. Oha. Son bir kupa, o zaman ben durdurayım. Ee, birinci e, kademe arttırdığımda falan geleyim ama. İlk beşinciye girmem lazım. Neyse arkadaşlar, e, Türk kardeşimizi iki yap yapmaya çalıştım. Ama biri sokmadığım için ben iki oldum. Kardeşimiz de iki oldu. Ve buradan da yirmi dört rank olmuş olduk. Diğer videoda da yirmi beşe kasacağım. Herkese görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, zil butonunu açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.